Şimdi çok enteresan bir yere giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor. Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim. Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi?
Bir insan sırf daha fazla izlenme uğruna kendi arkadaşını kullanır mı? Veya onun mahrem konularını gün yüzüne çıkartır mı? Neyse, bizim konumuz şu anda o tarz bir karakter analizi değil. Enes Batur'un ve onun gibi genç yaşta yüksek kitlelere ulaşan insanların yaşadığı sorunlar. Enes Batur Sungurtekin dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde Antalya'da doğan ve Türkiye'de YouTube'un kitleselleşmesinde belirleyici bir rol oynayan bir içerik üreticisi. Onu ilk yıllarda hatırlayanlar düşük çözünürlüklü bir webcam'in karşısında hızlı konuşması ve yüksek enerjisiyle oyun videoları, tepkiler ve gülmeme challenge formatları üreten bir genç görür. Bu içeriklerin ortak yanı ritmi hiç düşmeyen bir kurguyla izleyiciyi videonun içinde tutmasıdır. Her gün video yüklemek, tekrar edilebilir formatlara yaslanmak ve izleyicinin alışkanlıklarını iyi okumak. Enes'in kısa sürede algoritmanın sevdiği ritme yerleşmesini sağlar. Bu ritim de onu bir neslin gündelik eğlencesinin merkezine taşır. Zamanla YouTube'dan beyaz perdeye uzanır, YouTuber sineması tartışmalarının alevlendiği dönemde geniş kitlelerin karşısına çıkar. Bu adımlar kariyerindeki görünürlüğü katlar ama görünürlük arttıkça yeni sorular da birikmeye başlar. Ekranda çok sevilen persona ile sahnenin dışındaki ben gerçekten aynı mıdır? Değilse hangisi hangisine uyum sağlayacaktır? YouTube Türkiye'nin lig tablosu gibi takip edildiği yıllarda abone ve izlenme yarışları bir futbol puan durumu heyecanıyla konuşuluyordu. Enes bu tabloda zirveye yaklaşırken etiketler de peşini bırakmadı. Eğlencelik, çocuk kanalı, yüksek enerji. Başlangıçta onu yukarı taşıyan formül bir yerden sonra çarpıcı bir gerilime dönüşür. İzleyici değiş der, değişmesini ister. Bir yandan da eski haline dön diyenler vardır. Nostaljiyi çağırırlar. Bu çift yönlü talep içerik üreticisini zorlar. Çünkü izleyiciyle birlikte büyüyen bir kanal ya aynı kalıpları daha parlak paketlerle sürdürür ya da bambaşka bir dile geçmeye çalışır. İki yolda maliyetlidir. Bir noktadan sonra benimle özdeşleşen ekran kimliğiyle içimde büyüyen ben aynı kişi mi sorusu sadece mesleki değil, varoluşsal bir sorudur. Tam da bu eşikte Enes'in hikayesinde çevre, tempo ve estetiğin hızla değiştiğini görürüz. Sosyal medyanın görünürlük ekonomisi yani çevreleri, daha parıltılı vitrinleri, daha büyük prodüksiyonları birlikte getirir. Fit bir görünüm, daha cool bir estetik, müzik ve klip projeleri. Bunların hepsi dışarıdan bakıldığında bir yükselişin doğal uzantısı gibi görünür. İçeride ise başka bir soru filizlenir.
Onay döngüsüyle anlam duygusu aynı şey mi? Başarı nasıl sorusuna güçlü cevaplar verir. Ama insanın içerisinde bir noktadan sonra neden sorusu büyümeye başlar. Neden bu hız? Neden bu dönüşüm? Neden başka bir ben? Enes'in bir dönem paylaşımlarında yeni çağcı denilebilecek bir dil ve sembol dünyasına yaklaştığını, enerji, frekans, sembol, bilinç gibi kavramları daha görünür biçimde kullanmaya başladığını görüyoruz. Bu ifadeler herkeste aynı karşılığı bulmaz. Kimisi için garip ya da anlaşılmaz, kimisi için yol gösterici olabilir. Enes'in kendi ağzından aktarılan, paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir ama benim için derin anlamları var. Bu arayış duygusunun özünü anlatan bir cümle aslında. Dışarıdan bakan göz, sembolleriyle birbirleriyle ilişkilendirip bir harita çizmeye çalışır. İçerideki kişi ise çoğunlukla tek bir duygunun peşindedir. Yaptıklarımın arkasındaki anlam nedir? İşte persona ile ben arasındaki mesafe burada kendini belli eder. Sahnede görülen ile sahne arkasında kurulan cümleler örtüşmüyorsa insan başka yollar dener. Kimi spora sarılır, kimi sanata, kimi yalnızlığa, kimi de mistik bir dilin ipuçlarına. Çevrenin değişmesi, eski dostlardan kopuş, yoğun tempo eşliğindeki farklı yaşam tarzı denemeleri, ev partileri, kripto mesajlar gibi dışarıdan gözlenen davranış kalıpları. Bunların her biri çok görünür yaşanan bir hayatın kaçınılmaz kırılgan noktalarına işaret eder. En belirgin kırılganlık ise şudur. Genç yaşta olağanüstü görünür olmak yanılma hakkını kamunun gözünde taşır. Oysa on sekiz yirmi beş yaş aralığı normalde deneme yanılma dönemidir. Kişi kendi içinde değişir, dener, yanılır, vazgeçer, yeni bir yol bulur. Milyonlar izlerken yanılma içerik olur. Duraklama düşüş grafiği diye okunur. Deneme kriz başlığıyla tartışılır. Böyle bir ikilemde içeriye dönük bir arayış sessiz ve sakin yaşanması kolay değildir. Kimi adımlar dışarıdan bakıldığında keskin dönüşler gibi görünür. Oysa içeride çoğu zaman yavaş yavaş biriken, sonra da görünürleşen sorunlar vardır. İddialar ve söylentiler sağlık ve mahremiyet gibi hassas alanlarda değdiğinde dilimizi özellikle dikkatli tutmak gerekir. Dışarıdan doğrulanmamış detaylarla kesin hüküm vermek doğru değildir. Bu yüzden bu anlatıda bir teşhis koymak yerine mekanizmayı anlamaya çalışıyoruz. Mekanizma şudur. Çok erken yaşta çok şey başarmak insana güçlü bir sahne verir. Ama kendi içindeki dönüşümü aynı hızda desteklemezse o sahnede büyüyen ışık kulisteki gölgeyi de büyütür. Kişinin kendi hikayesini yazma duygusu izleyicinin hikayeyi yazma arzusuyla çarpışır. Benim anlattığım benim yaşadığım mı sorusu yüksek sesle sorulmaya başlar. Bu çerçeveden bakınca Enes Batur'un hikayesini tek bir etikete indirgemek haksızlık olur. Onun ekran dili yıllar içinde defalarca evrildi. Bir yanda ilk yılların hızlı komedisi ve ritmik tepki videoları, diğer yanda vitrinli parlak estetik ve prodüksiyon tercihleri. Bunların yanında anlam arayışını sezdiren paylaşım pratikleri.
Hepsi aynı yolun farklı taşları. Dışarıdan baktığımızda bu taşlar düzensiz görünebilir. İçeriden bakan içinse çoğu ben kimim sorusu verilen cevapların farklı versiyonlarıdır. Görsel dünyanın parıltılı yüzü bazen saygıyı görünür bir yerde aratır. Bu doğaldır. Çünkü yıllarca çocuk işi diye küçümsendiğini hisseden birisi bir gün vitrini parlatıp herkesin gözüne sokmak ister. Ben değiştim ama parıltı içerideki boşluğu her zaman doldurmaz. Doldurulmadığında ise insan daha derine inmeye çalışır. Orada da semboller, ritüeller, defterler, dalga çizimleri, metaforlar devreye girmeye başlar. Bu noktada erken yaşta büyük tanınırlığın etkilerini sakince sıralamak hem bu hikayeyi hem de benzer hikayeleri anlamak için faydalıdır. Birincisi, algoritmik tempo yaratıcı bir nefes darlığı üretebilir. Her gün daha fazlayı talep eden bir sistem önce üreticiye uyum sağlar, sonra üreticiyi yönetmeye başlar. İç motivasyonla dış onay arasındaki denge bozulduğunda ekrandaki enerji sürse bile içeride bir yorgunluk birikir. İkinci olarak persona yorgunluğu ortaya çıkabilir. Ekranda sevilen sen ile içeride büyüyen sen aynı değilse her video bir kostüm tazeleme seansına dönüşür. Kostüm ağırlaştıkça insan ya olduğu yerde kalır ve tükenir ya da radikal dönüşümlere kalkışır. Üçüncüsü ise mahremiyet erozyonu yaşanır. Deneme yanılma çağının adımları kalabalığın gözü önünde atıldığında küçük denemeler büyük başlıklara dönüşür. Bu durum bazılarını aşırı temkinli kılar, bazılarını ise daha atılgan ve keskin manevralara iter. Dördüncü olarak çevresel filtre balonu kalınlaşır. Şöhret çevrenin kapısına bir barkod koyar. İçeriye çoğu zaman hayran olanlar daha kolay girer. Geri bildirim azalır, yanlış pozitifler artar. Beşincisi, hikaye paradoksu başlar. Milyonlara anlatacak bir hikayem vardır. Ama günün sonunda bu benim anlattığım, benim yaşadığım mı diye sormaya başlarsın. İşte bu paradoks anlam arayışını tetikler. Kimi bu anlamı sporda, kimi sanatta, kimi doğada, kimi de metaforik ve mistik bir dilde bulur. Enes'in paylaşımlarında zaman zaman görülen sembolik dil işte bu arayış penceresinden okunabilir. Kimi paylaşımlar ve ifadeler yeni çağcı ekollerin söylemine benzetilmiştir. Kimi izleyici bu benzerliği düşünsel bir keşif, kimi ise garip bir sapma olarak değerlendirmiştir. Hangi değerlendirmeyi yaparsak yapalım, şunu kabul etmemiz gerekir. Anlam arayışı küçümsenecek bir şey değildir. İnsan bir noktada başardıklarının arkasındaki nedeni duymak ister. Eğer bu duyma kanallarını profesyonel destek, iyi bir çevre filtresi ve sağlıklı molalarla beslenmezse arayış bazen daha keskin salınımlarla görünür hale gelir. Kapanıp çok üretmek ile susup içeriye bakmak arasında bir denge kurmak, özellikle erken şöhret yaşayanlar için kolay değildir.
Bütün bu tablo içerisinde Enes Batur kimdir sorusuna sade bir cevap ararsak şunu söyleyebiliriz. O, Türkiye'de dijital kültürün yönünü değiştiren, geniş kitleye hitap eden, YouTube'dan ana akım sahnelere geçen, şöhretin imkanları ve ağırlıklarıyla çok erken yaşta tanışan bir içerik üreticisi. Daha zoru, Enes'in hikayesi bize ne anlatıyor sorusudur. Orada duyduğumuz şey ise şudur. Erken şöhret hızlandırıcıdır, iyileştirici değildir. Var olan kırılganlıkları yok etmez. Çoğu zaman daha görünür kılar. Sınır çizmek, çalışma temposu, mahremiyet, çevre filtresi bir lüks değil, sürdürülebilirlik şartıdır. Ve dışarıdan kesin hüküm vermek kolaydır. İnsanın iç hikayesini anlamak ise her zaman daha zordur. Bu yüzden bu anlatıyı delirdi, aydınlandı gibi keskin kutuplarla sıkıştırmamamız gerekiyor. Kolay olanı değil, insani olanı seçiyoruz. Parıltının ardındaki yükü de konuşuyoruz. Ekranda gördüğümüz bir insanın hikayesinin tamamını değil ama gördüğümüz kadarı genç yaşta her şeye sahip olmanın ve çok yüksek tanınırlığının bir karakteri nasıl etkileyebileceğine dair güçlü bir hatırlatmadır. Sahip oldukların hayatı kolaylaştırabilir ama kim olduğun sorusu daha da zorlaşabilir. Bazen en zor sınav en parlak sahnede başlar. Son sözü yine izleyiciye bırakalım. Erken şöhret sizce insanı güçlendiren bir armağan mıdır yoksa kırılgan yerleri daha görünür kılan ağır bir sınav mı? Bu soruyu yargı dağıtmak için değil, anlamaya çalışmak için soralım. Eğer bu hikayeyi insana dair merakla dinlediyseniz, benzer portrelerde de parıltının adına birlikte bakabiliriz. Yorumlarınızı okumak, bu soruya sizin dünyanızdan gelecek cevapları duymak belki de bu anlatımın en anlamlı kısmı olabilir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kalın sağlıcakla.